Bacım! Bazı şeyler duyduk, doğru mu bacım?
Ben de sizi arıyordum. Bir takım adamlar okulu bastı, Elif'le Asım'ı kaçırdılar.
Nasıl adamlardı gelenler?
Bakmaya bile fırsat olmadı.
Bilal'in adamları muhakkak. Ha, gel.
Nerede?
İçeride.
Yaralı mı?
Değil. Biz çok kayıp verdik. Dört kişi öldü.
Üçü de yaralı, biri ağır.
Getirin. Kurşun var mı?
Deldi geçti.
Kız hazır mı?
Hazır.
Sana gitmeni söylemiştim. Zararlı çıktın Asım Mavzer. Artık kurtuluşun yok elimden. Ömrünün son anlarıdır bu anlar.
Hesabımızı kendi aramızda kapatabilirdik. Hiç günahı olmayan küçük bir çocuğu alet etmek alçaklıktır.
Böylece Kadriye'den olan kızını da öğrenmiş olduk. Bugüne bugün bir babasın. Ama kızını da çok kötü bir akıbet bekliyor.
Yapmamalısın. Onu bırak, onu bu işlere karıştırma.
Hı, acıların en büyüğünü çekmelisin. Çaresiz, elin kolun bağlı. Ancak böyle alırım intikamımı senden. Çıldırmalısın, çıldırmalısın, çıldırmalısın! Çıldırmalısın ki benim içim rahat etsin. Acımı unutayım. Sana şimdi bir oyun göstereceğim. Adı bir babanın günahını ödeyen küçük bir kız.
Sen bir alçaksın.
Sen nesin, sen değil misin? Şimdi kuvvetli benim. Şu perdeye iyi bak Asım Mavzer. Orada hayatının en acı oyunu oynanacak şimdi. İstediğin kadar heyecanlanmakta serbestsin. Başla! Yapamazsın bu alçaklığı! Bırak kızı, bırak! İyi bak Asım Mavzer, biraz sonra kızın kız olmayacaktır. <laughs>
Ben de sağ kalırsam, sen de sen olmayacaksın.
Sana ölmüş gözüyle bakıyorum. İyi bak perdeye! İyi bak, hadi! Bak! Kara cellat ağlıyor, öyle mi? Gel! Gel de kızını gör!
Beni affet kızım.
Baba!
Affet beni yavrum. Bugüne kadar sana kötülük gelmesin diye hep uzak durdum. Sana hasret yaşamaya razı oldum ama başaramadım. Kötü mazimin cezasını sana çektirdiler. Beni affet.
Ölmek senin için bir kurtuluştur. Ama öldürmeyeceğim. En büyük acıları tadacak sevgili kızım ve sen. Yapacağınızı biliyorsunuz.
Kara cellat Asım Mavzer'in dosyası böylece kapanıyor. <laughs> Senin şanına layık bir ölüm değil ama idare et. <laughs> Önce kızının ölümünü gör gözlerinle.
Sizin yaptığınız alçaklıktır. Hesabınız benimle. Kızımı bırakın. Onun hiçbir suçu yok.
Bırakalım istersen. Ama bir şartla. <laughs> Bize yalvarır mısın ha?
Bırakırsanız yalvarırım.
Yalvar! Yüksek sesle yalvar! <laughs> Kızını bırakırsak elimizi ayağımızı öper misin?
Bırakın! Bu kızın hiçbir günahı yok!
Baba! Baba dayanamıyorum! Bir an önce öldürsünler bizi! Yalvarma onlara! Artık yaşamak benim için önemli değil baba!
Ben ölüme razıyım! Kızı bırakın! Ne isterseniz yaparım! Yalvarırım!
Yalvar! Hadi yalvar!
Elinizi ayağınızı öpeyim, bırakın kızımı!
Daha ne istiyorsun? Ben geliyorum! Bırakın kızı! Geç kaldın Asım Mavzer! Allah rahmet eylesin!
Galiba geç kaldık aspirin. Gel arayalım abicim. Asım abi! Asım abi! Asım abi! Asım abi! Asım abi! Asım abi! Asım abi!
Keşke gelmeseydim. Gelmeseydim bu işler gelmezdi başıma. Kızım ölmezdi. Keşke gelmeseydim.